Ee, Domaniç dağlarındayız, zirvedeyiz. İnegöl'den ee, kar yağışını duyduk, gördük, haberlerini aldık. Hemen çıktık geldik. Özlemle bu anı bekliyorduk. Ee, çok da geç geldi. İnşallah bereketli geçer. Kimse de bundan şikayetçi olmasın. Yollar kapanıyor, kar yağıyor, tıkandık kaldık. Şikayet olmasın. Çok güzel bir manzara, atmosfer süper. Şu an süper yani. Kıymetini bilelim. İnşallah devamı da bol bol gelir, bereketli geçer.
İnşallah. Bu yıl çok özledik karı.
Yani çay içiyorduk, sofradan kalktık arkadaşımla beraber hemen çıktık geldik.
Aynen.
Bu anı bekliyorduk yani. Herkese de tavsiye ederiz. Buyurun gelin.
İnşallah. İnşallah kar.
Cümleten hayırlı akşamlar. Sağ olun, var olun.
Bu yıl kar yağmur çok özledik.
Aynen.
Kurak kaldık. Belediye de devlet de şu anda çalışıyor. Karayollarındayız.
Aynen.
Az bir kar yağmasına rağmen tuzlama araçlarını gördük.
Evet. Yollar hemen başlamışlar.
Allah'ın izniyle kar devam ediyor.
Devam da etsin inşallah.
İnşallah. Su doldurmaya geldik.
Hayırlı akşamlar. Tamam, daha iyi, daha iyi bırak.
Deponun girişine kardan adam yaptı bu Fatih.